Arkadaşlar merhaba. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü Amasya'nın bilmem hangi tepesindeyiz. Buraya Soğukpınar mevkiine giden yoldan çıkılıyor. Güzel bir tepe. Normalde burada Bayrak Tepesi var diye, yani bayrak var diye, e, çıkmak istemiştim ilk başta. Fakat burada bayrağın olmadığını, muhtemelen son rüzgarlardan sonra, e, bayrağın düştüğünü, e, düşünüyorum. Şimdi bayrak direğine giden kayalık yoldan, e, kısa bir gezinti. Dağa çıkmak isteyip de çıkamayanlara nostaljik anı olsun diye, e, kimsenin içi gitsin diye yapmıyorum bunu. Sadece, e, dostlarla, arkadaşlarla muhabbet, geyik olsun diye yapıyorum bu paylaşımı. Amasya'nın kayalık tepesi. Bu Amasya'nın, e, Gümüşlü Camii olan yer var. Gümüşlü Camii'nin arkasında gözüken kayaların arkasında gözüken kayanın arkasındaki kaya. Güzel bir izah oldu. Hava esasında sabah, daha doğrusu öğleden sonra biraz daha berraktı. Şu an o berraklık kaybolmuş gözüküyor. Şu aşağı sağ tarafta kalan kısım Soğukpınar mevkii. Şu an tam gözükmüyor. Yolumuzdaki kayaları çekelim. Yanlış düşmeden. Şu sol tarafta kalan kısım benim baz istasyonu tepesi dediğim, e, Amasyalıların verici tepesi dediği Ermiş köyüne giden yol üzerindeki bölge. Biz kayalardan takılmadan geçelim. Evet, burada biraz, e, komandoluk günlerimizi hatırlayacağız. Kayalık bir bölge var. Şöyle önceden gösterelim. Şu yukarısında çekim yapacağımız, yaptığımız yer. Evet, bismillah. Uzaktan devasa gözüken yerler yakından da esasında devasa ama küçük adımlarla gittiğimiz zaman çıkılabilir yollar mevcut. Ayağınızın, eğer böyle bir yere gidecekseniz ayakkabınızın mutlaka iyi olması gerekiyor. Ayakkabımızın iyiliğinden değil de tabanı kauçuk malzeme olacak ki kaymasın. Kayalık yapısı Beytüşşebap'taki askerlik günlerimizi andırıyor. Şu aşağı sol tarafta kalan kısım Soğukpınar mevkii. Aracımız şu tarafta kaldı. Devam ediyoruz. Zaten daha buradan daha önce geçildiği yoldaki izlerden belli oluyor. Bu yani bizim haricimizde esasında burayı sıkça kullanan birileri var galiba. Şu bölge, ya ama burası çobanların, keçilerin, koyunların geçtiği yerler de olabilir. Çünkü arada tırnak izi görmüştüm. Evet.
Manzara biraz daha ayaklarımızın altında. Soğukpınar'a giden yolun şurada bittiğini görebiliyorsunuz. Ee, taşlarla döşeli yol sonrasında toprak bölge oluyor. Amasya manzarası ayaklarımızın altında. Biz burada timelapse çekimindeyiz. Burada bayrak direği var. Bayrak direğindeki bayrak sökülmüş. Daha ötesine gitme şansım var ama şansımı zorlamak istemiyorum. Bu kadar macera şimdilik yeter. Timelapse çekimindeyiz. Amasya manzarası ayaklarımızın altında. Dediğim gibi şu zoom yaptığımız yere hemen kayalığın görünmeyen kısmında Gümüşlü Camii. Gümüşlü Camii'nin o bölgede baktığın zaman önünüzde devasa olan kayalık şu kısım. Onun arkasında olan kayalık burası. Ben normalde buraya çıkacağım diye niyetlemiştim yola çıkarken. Ama yol <laughs> beni buraya getirdi. Bir arkasındaki kayalık bölgedeyiz. Amasya şehir manzarası. Adını bilmediğim bir tepeden ayaklarımızın altında Amasya manzarası.